Merhaba sevgili Oğlaklar, Yükselen Burcu ve Ay Burcu Oğlak olanlar. 19 Aralık ve 25 Aralık arası sizleri neler bekliyor? Evet, son haftamız, artık son haftanın bir hafta öncesi. Yani sayılı günler çabuk geçecek ve biz 2023 yılına kurulacağız. Evet, zorlu bir yıl geçti değil mi arkadaşlar? Hepimiz şikayet ettik. Ne dünyada denge kaldı, ne hayatımızda denge, ne ruhumuzda. Her şey alt üst oldu. Özellikle dünyanın ekonomik ve ekolojik dengeleri bozuldu. İnsanlar böyle her ülke kendine göre dipleri gördüler. Yeniden işte böyle toparlanmaya çalışıyor dünya. Yeni bir mod yaratmaya ve gezegenler bu konuda onlara yardım edecek. Evet, gezegenler maalesef dünya üzerinde etkileri bazen çok olumlu, çok bazen de olumsuz oluyor. Peki Oğlaklara ne olacak diyeceksiniz. Evet, ben 2023 senesini gayet güzel bir şekilde anlattım. YouTube'umda göreceksiniz yakında. Ama şöyle bir bakalım Oğlak Burcu'nda bu hafta neler oluyor. Şimdi sevgili Oğlaklar, Merkür ile Venüs sizin burcunuzda. Cıvıl cıvıl konuşuyorsunuz. Güzelliğinize güzellik geliyor. Işıl ışılsınız. Sizden beklenmeyen güzel bir enerji var üzerinizde. Hayatla ilgili güzel bir görüşleriniz var. İkili ve duygusal ilişkilerinizde muhteşem bir şekilde ilerliyorsunuz. İnsanlara kendinizi çok güzel anlatıyorsunuz. Çok iyi ifade ediyorsunuz. Enerjiniz güzel gidiyor. Para evinizde de fena değil çünkü orada bir kova var. Kovanın içinde Satürn var. Satürn aynı zamanda kovanın kendi yöneticisi klasik astrolojide ve orada da size maddi konularla ilgili konularınızı düzeltmiş durumda. Yani sevgili oğlaklar, birçok işi yavaş yavaş yoluna koydunuz. Hem çok çalışıyorsunuz, hem para biriktiriyorsunuz, hem iletişiminizi doğru kuruyorsunuz. İyi gidiyor. Ve tabii ki haftanın ilk 3 günü, Pazartesi, Salı ve Çarşamba Ay Balık burcunda sizin iletişim evinizde, ondan sonra Koç burcuna geçiyor. Bu 3 günü çok iyi değerlendirin. Yani son günler. Gezin, dolaşın, bir yerlere çıkın. Hayatınızdaki çok özel göreceğiniz kişiler karşınıza çıkabilir. Enerjinizi yükseltecek insanlarla bir arada olabilirsiniz. Yüksek bir volüm içindesiniz. Hayatınız güzel gidiyor, enerjiniz iyi gidiyor. Yani özellikle sevgili oğlaklar, bu 3 gün yüksek enerji ve volüm içindesiniz. Bunlar güzel, iyi şeyler yaşıyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken tek konu nedir biliyor musunuz? Evet, kendi özgüveninizi kaybetmeyin. Biraz daha dışa dönük olun. Merkür sizi konuşkan yapıyor, Venüs güzel yapıyor. Yüz hatlarınız çok güzelleşti bu ara. Kendinizde güzel şeyler yaşıyorsunuz ama yine de dikkatli olun. Bazen böyle bir anda kaygılanıp dibe çökebiliyorsunuz.
Evet, çarşambadan sonra Jüpiter Oğlak Burcu'na, Koç burcuna geçiyor. Koç sizin aile içindeki olaylarınız. Ev mi alacaksınız? Ve başka bir şeyler mi yapacaksınız? Ve kendinizle ilgili yeni konularla mı ilgileneceksiniz? Ama bir şekilde hayatınızda yeni bir volüm yükseliyor. Evet, ev sahibiyle ilgili ilişkiniz varsa işi bitireceksiniz, yeni bir ev alacaksınız, yeni bir yapılanma, yeni bir ofis, ofisinizi taşınma, genç kadroyla çalışma, bütün bunlar size muhteşem bir şekilde yüksek enerji verirken bazı konularda da canınızın sıkılmasına neden olabilir. Aman dikkatli olun sevgili oğlaklar, yapabileceğinizin çok üstünde bir volüm sergiliyorsunuz. Ve tabii ki daha güzel bir şey, Cuma'dan sonra yeni ay sizin burcunuzda Venüs'le birlikte hareket ediyor. Muhteşem bir olay. Artık siz kendinizi, kendinizle ilgili konularda, güzel konularda, iyi konularda daha iyi olacaksınız. Evet sevgili oğlaklar, öncelikle yeni ayla yeni fikirler, yeni oluşumlar, aynı zamanda Venüs'le birlikte karşınıza yepyeni biri çıkabilir. Sizden çok büyük bir umut bekleyebilir. Siz aşka hazır olmayabilirsiniz. Evet, havada bir aşk kokusu var ama sevgili oğlaklar, bu aşk kokusunu çevrenize yansıtmak istemeyebilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun. Bu ilişkiden ya da bu olaydan etkilenebilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz o Plüton size derinlik veriyordu. Yeni ay, Plüton, o hayatınızda büyük bir devrim olayları başlıyor. Evet, Cuma'dan sonra müthiş bir değişim içindesiniz ama Jüpiter kareniz var, dikkat et. Sizin seçimlerinizde çevresel seçimler ters gelebilir ama burada ev değiştirmek istiyorsanız hiç kendinizi yormayın. Bir an önce değiştirin gitsin. Çok fazla kendinizi kaos içinde bırakmayın diyoruz. Sizi seviyoruz. Hadi bakalım haftaya görüşelim.